Merhaba çocuklarım, nasılsınız bakalım? Sizinle yine çok güzel bir etkinlik yapacağız. İhtiyacımız olan şey makas, keçeli kalem ve karton. Annelerimizin yardımıyla kartonlarımızı şerit halinde bu şekilde keseceğiz çocuklar. Kestikten sonra sırayla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve ona kadar çocuklar bu şekilde sıralayacağız. Çocuklar hazırladığımız şerit kartonların üzerine birden ona kadar kalp yapacağız sırayla. Bir kalp, iki kalp, sonra kartonumuzu alacağız. Buraya üç kalp, bir, iki, üç. Bu şekilde ona kadar yazıp güzel bir şekilde etkinliğimizi tamamladıktan sonra yine şerit halinde kestiğimiz bu kartonun üzerine birden ona kadar yazıp onları bu şekilde çocuklar kestikten sonra bir sayısını alıp bir kalbin üzerine, iki sayısını alıp iki kalbin üzerine, üç sayısını alıp bunun üzerine, dört sayısını alıp dört kalbin üzerine, beş sayısını beşli kalbin üzerine, altı sayısını altı kalbin üzerine, yedi, sekiz, dokuz ve onu bu şekilde tamamladıktan sonra çalışmamızı bitiriyoruz çocuklar. Hem sayıları tekrar etmiş oluyoruz hem de güzel bir etkinlik yapmış oluruz annemizle. Evimizde karton olmayabilir, A dört kağıdımız varsa A dört kağıdı olabilir. Kullanılmayan renkli kağıtlarımız varsa olabilir. Hepinizi çok seviyorum, hepinizi çok özledim. Kendinize iyi bakın.